Devlet istediği, önem verdiği illerin Ankara, İstanbul, İzmir gibi belediye başkanlarını zaten seçime götürmüyordu. Direkt İçişleri Bakanlığı tarafından atanıyordu. Ve hiyerarşik olarak da o illerin belediye başkanları İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyordu. Sözüm ona seçimle gelenlerin de hiçbir ciddiyeti yoktu. Çünkü bir tane aday var. O aday gene işte hükümet tarafından tespit edilmiş, bildirilmiş. Sizler seçmenler olarak gidiyorsunuz. bin dokuz yüz otuz seçimleri hariç bu söylediğimi. Çünkü o serbest fırkanın açık olduğu üç aylık döneme denk geliyor Eylül ayında. bin dokuz yüz otuz seçimleri. Öncesine ve sonrasına göre biraz daha ciddi bir seçim oluyor orada. Çünkü en azından iki parti var ve iki tane aday var. Yani bağımsız koyan oluyorsa da öyle macera perestler, onları saymıyoruz. Normal tek parti seçimlerinden bahsediyorum. Tek parti, tek aday. Yani şimdi bu durumda zaten uzun boylu konuşmaya gerek yok. Gene o benim çok sevdiğim Napolyon'un savaşı niçin kaybettiniz fıkrasına gelip dayanmış oluyor olay. Yani harbi kaybeden bir ordu komutanına soruyor, evladım diyor, kaybettin harbi? İmparator Hazretleri diyor on tane sebebi var, say bakayım diyor. Bir diyor ordu komutanı, bütün cephanemiz bitmiş diyor. Dur diyor Napolyon. iki, üç, dört diye artık saymana gerek yok. Çünkü bu tek sebep tek başına bir ordunun harbi kaybetmesine yeter. İşte aynen onun gibi. Zaten tek parti var, tek aday var dedikten sonra ya bunlar nasıl seçimlerdi sorusunun cevabı uzun uzun işte şöyleydi, şöyleydi, şöyleydi diye anlatmanın bir alemi yok. Çünkü tek parti, tek aday olunca yani seçim kelimesinin bir ciddiyeti yok arkadaşlar. Belki çok basit bir şeyden bahsediyorum ama ne yapayım? O dönemi gerçekleştirenler bizi bu kadar basit anlatımlara mahkum etti. Yani şimdi Türk sözlüğündeki en basit karşılığıyla seçim kelimesinin tanımı nedir? Birden fazla alternatif arasında tercih yapmak. Ayakkabı seçerken de bu böyledir. Belediye başkanı seçerken de böyledir. Yani yaşadığınız şehirde bir tek ayakkabıcı var. O ayakkabıda da bir tek model var. Bu ayakkabıyı aldıktan sonra etrafınıza ben bunu seçtim mi dersiniz? Hayır. Çünkü seçim denilebilecek asgari şartlar söz konusu değil ki. Gittiniz, o size dikte edildi. Onu aldınız. Ya onu giyecektiniz ya çıplak ayakla gezecektiniz.
İşte bununla mukayese edin yani. Genel seçimler veyahut da yerel seçimler de onun gibi. Detayına girmiyorum. Başka gecelerde niyetim var inşallah. Birden fazla programda. Çünkü düşünün, seçimler yirmi gün falan sürüyor. İki kademeli yapılıyor. Yani siz doğrudan mesela milletvekilini seçemiyorsunuz. İkinci seçmenleri seçiyorsunuz. Amerika'dakinin benzeri bir sistem. Milletvekili adaylarını onlar seçiyorlar. Oy verme süresi yirmi gün, bir ay falan. Mesai saatinde sandık getiriliyor, konuluyor. Mesai saati bitince sandık götürülüyor. Hükümet konağında bir odaya konuluyor, kapatılıyor. Seçimler bittikten sonra sandık kurulu gizli olarak sayıyor oyları. Oylar açık olarak atılıyor. Herkes kimin ne oy attığını görüyor. Ama sayılırken kapalı sayılıyor. Halka açık değil. Sadece sandık kurulu bulunuyor. Oyları sayıyorlar. O sandıktaki sonucu resmi bir tutanak mazbata haline dönüştürüyorlar, imzalıyorlar. Sonra oyları yakıyorlar. Yani ikinci bir kere artık oyların sayılma ihtimali ortadan kaldırılıyor. İl seçim kuruluna oylar gitmiyor, o sandık tutanağı gidiyor. Akla hemen geliveren özellikleri. Şimdi siz isterseniz bu olaya seçim deyin diyorsanız ben de size Allah'tan acil ve çok kuvvetli şifalar dilemiş olurum. Canım bu özelliklere sahip olan olayla seçimin ne alakası var diyorsanız başka kelime kullanmak lazım yani. Seçim yerine başka bir kelime kavram geliştirelim, onu kullanalım. Onlarca sene memleketin, milletin canını okudular.